Barbie'nin Mart 2020'de Türkiye'den rol model olarak seçtiği ve bebeğini yaptığı milli sporcumuz kimdir? Sümeyye Boyacı. Şubat 2020'de İtalya'nın başkenti Roma'da düzenlenen Avrupa Güreş Şampiyonası'nda erkekler serbest stil 92 kiloda İsviçreli rakibini finalde yenerek Avrupa şampiyonu olan milli güreşçimiz kimdir? Süleyman Karadeniz. Şubat 2020'de Slovenya'da bir çocuğun teleferikten düşmesine engel olarak Slovenya'da kahraman ilan edilen Alp disiplini milli takım sporcusu kayakçımız kimdir? Sıla Kara. Ocak 2020'de geçirdiği helikopter kazası sonucu hayatını kaybeden Black Mamba lakaplı ünlü Amerikalı yıldız basketbolcu kimdir? Kobe Bryant. Şubat 2020'de Türkiye A Milli Erkek Basketbol takımında oynayacağını açıklayan Amerikalı basketbolcu kimdir? Shane Larkin. 2019 yılında Portekiz'de düzenlenen Down Sendromlular Dünya Şampiyonası'nda kendi kategorilerinde altın madalya kazanan Talha Ahmet Erdem ve Doğukan Coşar hangi spor dalında şampiyon olmuşlardır? Judo. Dubai'de düzenlenen Open G2 Tekvando Şampiyonası'nda Şubat 2020'de şampiyon olan milli sporcumuz kimdir? Meryem İyin. Şubat 2020'de Polonya'da düzenlenen Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda pentatlon branşında dünya şampiyonu olan özel sporcumuz kimdir? Fatma Damla Altın. Şubat 2020'de Polonya'da düzenlenen Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda 60 metre branşında dünya şampiyonu olan özel sporcumuz kimdir?
Esra Bayrak. 2019'da İsrail'de düzenlenen Yıldızlar ve 15 yaş altı Avrupa Halter Şampiyonası'nda erkekler 15 yaş altı 81 kiloda Avrupa rekoru kırarak şampiyon olan milli haltercimiz kimdir? Hakan Şükrü Kurnaz. Şubat 2020'de Kanada'da düzenlenen Uluslararası Caribou Matematik Yarışması'nda dünya birincisi olan 10 yaşındaki öğrencimiz kimdir? Elanur Akıncı. Şubat 2020'de Fransa'da düzenlenen Camille Muffat Golden Tour'da şampiyon olan milli yüzücümüz kimdir? Beril Böcekler. Haziran 2020'de Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Temsilciliği'nin sudaki yaşam savunucusu ilan ettiği sporcumuz kimdir? Şahika Ercümen. 2020'de Marka Spor Gazetesi sitesinde dünyanın en güzel bayrağı anketi yapılmış ve Türk bayrağı birinci olmuştur. Marka Spor Gazetesi hangi ülkede yayımlanan bir gazetedir? İspanya. 10 yaşında olan ve artistik buz pateni alanında Avrupa'da elde ettiği derecelerle Altın Kitaba adını yazdıran ilk Türk kız sporcumuz kimdir? Masal Oran. Nisan 2020'de online olarak düzenlenen Uluslararası Caribou yarışmasında matematik alanında dünya birincisi olan lise öğrencisi kimdir? Ural Dağıstan. Dünya Doğayı Koruma Vakfı'nın Mayıs 2020'de Küresel Gençlik Ödülü'ne layık gördüğü 4 gençten biri olan Türk iklim aktivisti kimdir? Atlas Sarrafoğlu. 2020'de İstanbul'da yapılması planlanan Şampiyonlar Ligi finali yapılan açıklamayla İstanbul'dan alınarak hangi şehre verilmiştir? Lizbon, Portekiz.
2021 yılındaki Şampiyonlar Ligi finali hangi şehirde oynanacaktır? İstanbul. 2020 yılında Japonya başkenti Tokyo'da yapılması planlanan ancak Covid-19 sebebiyle 2021 yılına ertelenen uluslararası etkinlik hangisidir? Yaz Olimpiyatları. Celal Aşkın 2020 yılı Dünya İnternet Klavye Şampiyonası'nda 21-99 yaş deneyimler kategorisi F klavyede dünya şampiyonu oldu. Voleybolda Türkiye U19 Genç Kız Milli Takımı Bosna Hersek'te düzenlenen CEV U19 Genç Kızlar Avrupa Şampiyonası finalinde Sırbistan'ı 3-2 yenerek Avrupa şampiyonu oldu. Nisan Maya Tunçoğlu 2020 yılında düzenlenen Dünya İnternet Klavye Yarışması'nda F klavyede kendi kategorisinde dünya rekoru kırarak dünya şampiyonu olan 6. sınıf öğrencisidir. A Milli Kadın Voleybol Takımı Ocak 2020'de 2020 CEV Tokyo Olimpiyat Oyunları Avrupa Elemeleri finalinde Almanya'yı 3-0 yenerek 2021 yılında yapılacak olan olimpiyatlara katılmaya hak kazandı. 2020 yılında Türkiye'de yapılması planlanan Dünya Hava Oyunları Covid-19 sebebiyle 2022 yılına ertelenmişti. Ancak son yapılan açıklamayla Dünya Hava Oyunları iptal edildi. 2020 yılında Bursa'da yapılması planlanan 4. Dünya Göçebe Oyunları Covid-19 sebebiyle 2021 yılına ertelendi.